Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde villalar bölgesindeyiz. bin dokuz yüz metrekare arsa üzerine inşa edilmiş yedi adet villamızdan ön cephe köşe konumdaki villamızı sizlere anlatacağız. Villamızın arsa payı iki yüz yetmiş bir metrekare arkadaşlar. Net oturum alanı yüz yirmi metrekaredir. Villamızın hemen giriş alanında peyzaj alanını görüyorsunuz. E, peyzaj alanı olarak villamızın ön cephesi ve yan cepheleri tercih edilmiş. Hemen yan tarafında geniş araç otoparkımız var. Aracınızı rahatlıkla böyle park edebileceğiniz bir otopark alanı. Misafir aracı olarak da villamızın ön cephesini değerlendirebilirsiniz, kullanabilirsiniz arkadaşlar. Peyzaj alanı içerisinde çeşitli meyve ağaçları dikilmiş. Ee, şu anda meyve tutan ağaçlarımız da var. Arka kısmında ise arkadaşlar müstakil havuzumuz mevcut. Villamızın havuzu şu anda hala faaliyette. Şu alanda kamelya alanı olarak değerlendirebileceğiniz bir boşluk var arkadaşlar. Şöyle isteğe göre e, havuz başında şezlongları da koyabilirsiniz. Kamelya alanı da yapabilirsiniz. Yan tarafında barbekü alanımız var. Şu anda bu bölgedeki arsaların fiyatı, yani villanın arsa payı yedi buçuk milyon civarlarında arkadaşlar. Üzerine maliyetini de koyduğunuz zaman villamız yani maliyetine satılıyor. Fiyat olarak gerçekten uygun. Şu anda salon kısmındayız. Salon kısmı oldukça geniş arkadaşlar, görüyorsunuz. Yine önü hazine arasına bakıyor. Villamızda şu anda hali hazırda doğalgaz sistemi ve kalorifer sistemi döşenmiş. Villamızda alt katında bir ayrı mutfağımız var. Yani bir tane salonumuz, ayrı mutfağımız ve bir tane de ortak kullanımlı banyo tuvaletimiz var. Onu da gösterelim. Ondan sonra üst kata geçelim. Üst katında üç tane yatak odası var arkadaşlar. Şöyle merdiven başında mum görselini andıran spot aydınlatmalarımız var. Odaların girişinde geniş bir hol alanı var. Şöyle hemen ebeveyn banyolu bir yatak odamız var. Ona geçiş yapalım. Banyo gösterelim. Villamız ön cephe ve yol cepheli arkadaşlar. Şöyle bu odamızdan balkon geçiş alanımız var. Önü komple hazine arazisi.
Şehir merkezine yakın konumda. Yani bugün araç kullanmadan yürüyüş yaparak da şehir merkezine gidip gelebilirsiniz. Hemen yanında bir tane yatak odamız daha var. İkinci yatak odası. Bu yatak odamızdan da balkona geçiş yapabiliyoruz. Şöyle gösterelim Barış. Ortak kullanımlı banyo tuvaletimiz var arkadaşlar. En son yatak odamız havuz cepheli. Kendisine ait balkonu var. Odaların içerisindeki en geniş olan odamız bu arkadaşlar. Fiyatımız olarak demiştik on dört milyon Türk lirası. Bu fiyatımızda pazarlık payımız var. Konum olarak Altınkum sahiline üç kilometre mesafede. Şehir merkezine ise bir buçuk kilometre mesafesi var. Bizi takip etmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.